Hilmi Önal'ı kim karıştırdı bu işi?
Amcam olamayacağına göre pekala Nihat'tan duymuştur herhalde.
Ya en son duymasını isteyeceğim kişi o. En son. Kabus gibi hakarete uğradım. Canım yanıyor. Ya ben bunu hak etmedim. Hiç hak etmedim.
Anlıyorum sizi. İnsanı en çok yaralayan da bu. Hiç hak etmediği şekilde suçlanmak. Karşılığında da kendini ifade edememek, değil mi? Gerçekten çok kırıcı bir duygu.
Hilmi gibi alçakların da durumdan faydalanması cabası. Fırsatçılardan nefret ediyorum.
Alo?
Behlül ne oldu? Bir gelişme var mı?
Ben de tam seni arayacaktım amca. Firdevs Hanım'ı bıraktılar. Yoldayız, geliyoruz şimdi.
İyi güzel. Eve geliyorlarmış.
Çok şükür.
Gazeteci var mıydı orada da?
Biz arkadan çıktık, görmedim ama Hilmi Bey'in avukatı o işi hallettiklerini söyledi.
Anlamadım. Hilmi Bey ne alaka?
Nihat haber vermiş demek ki. Adam basında Firdevs Hanım'ın adı kesinlikle geçmeyecek dedi.
Anladım.
Güvenemedim tabii, senin avukata da söyledim. O da ilgileniyor bir yandan.
Tamam. Hadi gelince görüşürüz.
Birazdan evde olacağız. Görüşürüz.
Hilmi Bey'in olaya müdahale ettiğini biliyor muydun?
Bu yüzden Peyker'le tartıştık az önce.
Merak ettikleri basına düşüp düşmeyeceğimiz değil mi? Hiç benim ne halde olduğumu soran yok.
Bakın herkes şaşkın, sinirler de gergin haliyle. Bence kimse kimsenin üstüne gitmesin. Bir süre ortalıkta görünmeseniz iyi olur.
Öyle yapacağım zaten. Kimseye dert anlatmak istemiyorum. Ne sitem ne nasihat dinleyecek halim var.
Neredelermiş?
Sormadım. Yolda izledi o kadar.
Doğum günün kutlu olsun. Biz hediyelerimizi şimdiden verelim dedik. Ablamın fikri.
Doğum günün kutlu olsun.
Ne şekersiniz. Neler aldınız çok merak ediyorum.
İnşallah beğenirsin.
Ben de merak ettim.
Çok güzel. Çok zevkli canım, çok teşekkür ederim.
Güle güle giy.
Benimkini de aç hadi.
Tahmin edeyim dedim ama dur bakalım göreceğiz. Bülent inanmıyorum.
Kendi ellerimle yaptım. Biraz da babam tuttu ucundan.
Hiç alakası yok. Tamamen onun.
Şahane bir şey bu.
Aferin.
Beni çok mutlu ettiniz gerçekten.
Muhteşem.
Ellerine sağlık. İkisi de benim için o kadar değerli ki.
Saralım şimdi. Akşam kutlamada tekrar veririm. Herkes de görür.
Akşam kutlama yapmayacağız.
Ya niye?
İstemiyorum öyle.
Bihter lütfen. Hiçbir şeyin keyfini kaçırmasına izin verme.
Hiç halim yok ne olur.
Olmaz, kutlayacağız. Dışarı çıkarız, havan değişir.
Evet evet.
Pekerlere söyleriz dışarıda kutlayacağımızı.
Onun da bu gece eğlenmek isteyeceğini zannetmiyorum.
İster ister.
Ablamı da çağırdık hem, o da gelecek.
Arasan da söylesen keşke, boşuna gelmesin. O da öğrenecek.
Şimdi gelme demek ayıp olur. Bir de bu sebepten dolayı istemediğimizi duyarsa, ooo. Sevincimizi de üzüntümüzü de paylaştı her zaman.
Çok özür dilerim.
Senin bir suçun yok. Yapma böyle. Yapma. Lütfen.